Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Purchase Bonus ödülleri nasıl alınır bundan bahsetmek istiyorum. Çakma sezon beş saçı var bu Purchase Bonus'ta. Şimdi hemen Purchase Bonus'a geçelim. Almak için altmış U C satın al, almak için yüz yirmi U C satın al diyor. Biz yüz yirmi U C satın aldığımızda bu iki eşya bize bedavaya gelecek. Sonrasında bizim bu Uzi'yi alabilmemiz için yüz seksen U C ödememiz gerekiyor. Yani Uzi bedava değil. Peki biz bu U C'yi nereden nasıl alacağız? Bundan da bahsedeyim. Şimdi markete geleceğiz. Buradan iki tane altmış U C'lik paket almamız gerekiyor. Ve şu an gördüğünüz üzere fiyatlar artmış. Normalde altmış U C on bir liraydı. Ona kalırsa şu iki liralık paket de artmış. Nerede o? Normalde iki liraydı. iki buçuk lira olmuş. Büyük ihtimalle U C Station'a da zam gelmiştir. Yani oyunda bile zama zam. yüz yirmi U C yirmi sekiz liraya denk geliyor sanırım. Uyku sersemi yanlış hesap yapmadıysam hemen iki paket alıp geliyorum. Şu an bir paket aldım. Niye böyle bildirim gelmedi alındı diye. Şu an altmış U C'lik o çakma sezon beş saçını aldık. Şimdi bir paket daha alayım. Tamamdır. Diğerini de aldım. Direkt, e, hesabıma eklendi. Hani alındı diye böyle bildirim geliyor ya, gelmedi o. Şimdi buradan göstermeyeyim. Bu kısımdan, diğer kısımdan göstereyim. Biraz pahalıya geliyor marketten alım. U C Station'ı bekleyin. iki ayda bir geliyor zaten. Şu an bunu yüz seksen U C'ye almamızı söylüyor. Sizce değer mi almaya? Yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdi çakma sezon beş saçımızı alalım. Uzay idolü başlığıymış bu. Setimizi de alalım. Kuşanalım. E, setin parçasını almadan olmaz. Bunu da alalım. Ve tam anlamıyla bu seti almış bulunuyoruz. Da şu an Victor Reis'te bir tuhaf durdu. Olsun. Reis candır. Hemen Exclusive Treasure'a bakalım. Görevleri var mı? Genelde görevi olmuyor. Hani sadece satın alma bonus hediyesini al diyor. Zaten seti, şapkayı ve Uzi desenini de almış bulunuyoruz. Çakma sezon beş saçı. Şimdi envanterden sezon beş saçıyla karşılaştıralım. Yani şunun kırmızı hali. Aha böyle. İşte. Bence benziyor. Çakma. Hani bu saç yoksa idareten alınabilir. Yani kulaklık olmasa daha iyiymişti. Hani her şeye kombin olur.
Kafasındaki şu bandana mı badana mı ne deniyorsa o da güzel olmuş. Sizce almaya değer mi, değmez mi? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bana göre değmez, ben video için aldım. Normalde asla para verip almam. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.